Sevgili akıllı balık kadınları, evet geldik Aralık ayına. Bu yılı da bitiriyoruz. Az kaldı ama daha önümüzde dediğim gibi otuz günümüz var. Bu otuz günde biz neler yapabiliriz? Ee, gökyüzünde Güneş seyrini devam ettiriyor. Diğer planetler tabii ki hareketlerini devam ettirirken Venüs retro hareketinde, geri hareketinde. Burada belki biraz sevgi konusunda sizi e, eskiye götürebilir, eskiyi arayabilirsiniz. Eskide kalmış bir sevgili tekrar karşınıza çıkabilir. Eski yaşantınıza dönmeyi isteyebilirsiniz, onu özleyebilirsiniz. Belki eski mahallenize, çocukluk anlarınıza dönebilirsiniz. Biraz bir nostalji var, yani öyle bir duygu var yaşanacak olan. Ama ve lakin en önemli şey Merkür'ün burç değiştirmesi sizi etkiliyor. E, Merkür önce Yay burcunda olacak ve bu Yay burcundayken Neptün'le sert açı yapacak. Buradan dikkatli olmalısınız ki e, hayal kırıklığı yaşamamak adına. Birçok hayalleriniz olabilir ama bunları e, çok iyi organize etmelisiniz. Zamanında planlamalısınız. Yerinde ve zamanında konuşmalar yapmalısınız. Anlaşmaları asla atlamamalısınız. E, anlaşmanın gerektirdiği her şeyi yerli yerine e, de yapmalısınız. Eğer burada bir takım e, yanlışlıklar varsa bilin ki hayal kırıklığı var. Yay burcundan ayrılan Merkür Oğlak burcuna geldiğinde işte burada da belki de o hayal kırıklığı yaşadığınız olay hiç düşünmediğiniz bir şekilde sizin lehinize şekillenecektir. Bunu bilin. Yani biraz e, düştüğünüzde negatife ya da e, bunalıma, depresyona girdiğinizde bunun karşısında bambaşka bir e, ödülün sizi beklediğini bilin. Lütfen dediğim gibi e, aldanmamaya, kendinizi kandırmamaya özen gösterin. Ayın sonu oldukça keyifli gelecek sürprizlerle ve sizi hayallerinize götürecek güzel sözler duyacaksınız kulağınıza fısıldanan ve bunlar uzun vadeli, uzun soluklu haberler olacak.